İnsanlar o soğuğu unutur ama o kazığı unutmaz yani. Allah'ın izniyle bu sefer seçim olsun. Biz oyları kullandıktan sonra biz onu balığa bekliyoruz bu sefer. Gelsin halkla gelsin balığa. İngiliz büyükelçisiyle değil.
Adam balık rakı içmesin mi ya? Misafir ağırlamasın, ayıp değil mi? Biz o gece eve gidemedik. Hamda yattık.
Nerede yattın abi?
Hamda, Hamda otoparkta.
Her şey güzel olacaktı ama her şey yalan oldu yani.
Zaten o adamlar çalışmaya gelmediler abi. Belli yani niye geldikleri de belli. Hala savunuyorlar yani. Balık yemeyecek mi diyor. Yiyecek tabii ki balığı. Önce işini yapacaksın, ondan sonra gideceksin balığını yiyeceksin. Balık mı yiyorsun, lüfer mi yiyorsun, antrikot mu yiyorsun, domuz eti mi yiyorsun, ne yersen ye. Ama önce iş. İşini yapacaksın, ondan sonra ne yiyeceksen yiyeceksin.
İstanbul felaketle boğuşurken o Cumhurbaşkanı adaylığını görüşmesini yapıyor İngiliz efendileriyle. Bu nasıl bir şey? Rezalet.
İnşallah tez zamanda istifa eder. Çünkü üç gündür çektiğimiz sıkıntılar zaten ortada. Ne sokağa çıkabildik ne yollarda hiçbir şey yapamadık.
Biz ne balığı yediğini merak ediyoruz. Uskumru mu yedi, hamsi mi yedi onu merak ediyoruz.
Yoksa kefal mi yedi?
Yoksa kefal mi yedi? <laughs>
Bir belediye başkanının balık yemeye hakkı yok mu reis?
Ya balık yemeye hakkı var ama böyle bir böyle bir durumda bence biraz daha duyarlı davranması gerekir.
Tabii ki de var da böyle bir durumda.
Biraz daha halka daha duyarlı davransaydı daha iyi olur diye düşünüyorum. Tabii ki yemeye hakkı var.
Seller bastığında da aynı şekildeydi, tatildeydi. Hep mi böyle denk gelir yani?
Yani halk zor bir durumdayken bence insana biraz keyiflerinden ödün vermesi gerekir. Ya zaten her şey gidişatı belli. En sonunda hak neyse o yerini bulacak. Ben ona inanıyorum.
Her şey çok güzel oldu anlayacağınız. Çok güzel oldu, harika oldu. Perfect, <laughs> perfect. <laughs> Çok güzel oldu.
İmamoğlu'nun ilk baştan algı üzerineydi de biz biraz anlayamadık. Vallahi ben yüzüne bakıyorum sanki böyle birisi paramı çalmış ya. Kandıran bir tip yüzünde görüyorum ya. Böyle istifa etmeli tabii ama istifa eder mi etmez mi? Adam İstanbul'un büyük nimetlerinden şu anda faydalanmaya çalışıyor. Biraz zor istifa eder ama biz Allah'ın izniyle istifa etmese de biz seçimde biz bu sefer balık yemeye gideceğiz. Oyları kullandıktan sonra.
Peki abi neden kandık Ekrem Bey'e?
Neden kandık? İsraf var dedi. Biz israfı önleyeceğiz dedi. Biz partilerden bağımsız dedi. Biz bu işi yapacağız. İnsanlarımız da biraz böyle şey oldu. İşte suya yüzde elli indirim yapacağım. Bu yalanlarla geldi işin içine. Ondan sonra yüzde seksen. Ya Tevfik Göksu diyor ki kardeşim çık canlı yayına, Halk T V'ye çıkalım diyor. Çık, yüreğin varsa çık. Diğeri İsviçre'de kayakta diyor ki şu trollere bakın. Ya sen kendin bir kere İsviçre'ye gitmiştin. Hani Türkiye çok güzeldi. Niye gitmedin Erzurum'a? Niye gitmedin Erciyes'e? İsviçre'ye gitmiştin. Otel odasında ülkeyi yönlendirmeye çalışıyorsun. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu pespayeliktir ya. Bu rezillik, rezilliğin daniskasıdır. Ben Ekrem İmamoğlu'nun yerinde olsam vallahi onurlu bir şekilde istifa ederim. Ben niye çünkü istifa ederim? Her sözde laf söyleyen Meral Akşener hiç piyasada yok. Çık Saadet Partisi, bak saygı duyuyorum Temel Bey'e. Çık bir açıklama yap, söyle oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Ya İstoç kavşağı var ya, yemin içiyorum ölme tehlikesiyle karşı karşıya kaldım ya. Yani altı saat boyunca ben mağdur kaldım orada. Sadece ben değildim. Vallahi sadece ben değildim. Ana arterleri açsaydı bunların hiçbirisi olmazdı.
Adam İsviçre'de otel odasında yok e, şöyle yok bunlar troll. Seyit Torun diyor ki ya diyor şu trollere bakın ya diyor, adamı engellemek için yine bir balık bahanesi uydurdular. Ben mübarek İstanbul gibi büyük bir şehir belediye başkanın yemeğe gidiyor, senin bundan haberin yok. Görüntüler sonra ortaya çıkıyor. Önceden diyor ki özür dileyecek misiniz? Sonra tweet'i siliyor. Sen özür diledin mi? Yani bu yüzsüzlükle mi gelip millete diyeceksiniz biz ülkeyi yöneteceğiz? Vallahi billahi bunlar başa gelse var ya diyecek ki P K K beş yüz kişiyle sardırır. Vallahi biz farkında değildik. Ya birisi yine İsviçre'de kayağa gidecek ya şeye gidecek. Yani bunlar bunlar yakışık şeyler değil. Ekrem İmamoğlu gerçekten başkanlık yapar ama nereye yapar gitsin kendi Beylikdüzü'ne, yani normal bir mahalle bir şeye. Ya buralarda yani bizimle resmen dalga geçiyor ya, resmen dalga. Ben engelleniyorum ben şöyle ya, bu mağduriyet artık bıktırdı. Tevfik Göksu seni Halk T V'ye çağırıyor. Habertürk'e çık, şuya çık, buna çık. Büyük bir algı yapılıyor. İstanbul halkı karda mağdur kalırken, Murat Ongun İsviçre'de kayak yaparken, sen balıkta üç saat keyif çatarken Habertürk kalkıyor ne yapıyor? Fosilleri vuruyor. Ya gündem bu mu? Hani siz tarafsızsınız? Hani siz şeydiniz? Ya ben AK Partili de değilim. Bunu da özellikle belirteyim yani. Ama bunlar benim midemi bulandırdı. Şimdi ben Ekrem İmamoğlu'nu görsem diyeceğim sana yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana. Verdiğim oy sana haram olsun. Ben on bir esnaf biz toplandık eşlerimizle beraber hepimiz oyu bu sefer ona verdik. Ya keşke vermeseydik ya. Ben burada biraz AK Parti'nin de biraz yanlışları oldu yani. Bu bir ay önce yayınlanan bir fotoğraftı, siz çekemiyorsunuz sonra çıkıyor. Ya bir genel başkan yardımcısı bunu söylüyor abi, düşünebiliyor musunuz? Bir genel başkan yardımcısı birbirinden haberi yok. O diyor şöyle, bu diyor böyle ama algı, algıyı vallahi iyi yapıyorlar. Ama millet yemez artık. Yani insanlar o soğuğu unutur ama o kazığı unutmaz yani. Allah'ın izniyle bu sefer seçim olsun. Biz oyları kullandıktan sonra biz onu balığa bekliyoruz bu sefer. Gelsin halkla gelsin balığa. İngiliz büyükelçisiyle değil.
Kendiliğinden istifa etmesi lazım bence.
Etmemeli.
Kesinlikle bence yüzde yüz hemen istifa etmeli. İstanbul felaketle boğuşurken o Cumhurbaşkanı adaylığını görüşmesini yapıyor İngiliz efendileriyle. Bu nasıl bir şey? Tek kelimeyle rezalet, lanetliyorum yani.
İmamoğlu'na neden oy verdik?
Büyük hata yaptık. Haramı zıkkım olsun o.
Neyine kandık?
Yalanına kandık. Sana kurban olsunlar Tayyip'e. Biz ona yanlış yaptık abi. Vallahi.
Etmeli. Hizmet yok.
Bence etmeli yani. İstanbul'da bir kar yağdı. Daha önce de yağmış. Hiç bu kadar böyle bir rezillik çekmedi ya. Ben o ilk karda kırk beş dakika yürüdüm yani. Eve de zor gittim. Yani o yüzden bence istifa etmesi lazım bir an önce. Her şey yalan oldu. Her şey güzel olacaktı ama her şey yalan oldu yani.
Etmeli. Ben onu hiçbir yere gördüğüm yok. Kadir Topbaş çok güzel çalışıyordu.
Vallahi biz Erzurum'da bu şeyi görmüyoruz yani, böyle bir zulümat olmaz ki. Turistlerin bir halini gördük yani, acıdık yani. Biz Erzurumluyuz ama yani böyle bir şey görmedik. Yere düşenler, ayakları ıslananlar, böyle bir şey olmaz yani. Doğru bir şey değil yani, bir saat ben gittim yemek yedim olayı yok yani. Hiç kimse balık yemeye bir saate bir yere gidemiyor. Yani en ufak bir köftecide otursan bir saat. Yani bir saat yemek yedim olayı yok. En az üç dört saat, beş saat. Yani ben iki bin üç yüz rakımdan gelmişim. Burası on rakım. Bu olmaması lazım yani. Bir şey yoktuysa bir Topkapı'da ortalığı temizletebilirdiler. Gitsin görsünler. Kale içinde oradaki rezilliği anlatmaya değmez. Sonuçta bu şehir bir ülkenin aynası. Yani böyle olmaması lazım.
Zaten gidecek o. Kalıcı değil. İstanbul'u basamak olarak gelmiş. Cumhurbaşkanlığı için uğraşıyor. O İstanbul'dan hiç umurunda değil o. Ama zannetmiyorum da Cumhurbaşkanlığı seçilsin.
Biz de yoldaydık. Burada cenazemiz vardı. Teyzem vefat etmişti. Geldiğimiz zaman yolda araçlar kalmıştı. Hani çalışma, tuzlama yoktu.
Daha acemi olarak görüyoruz. Daha profesyonelleşebilir belki birkaç seneye.
Taksim'de müzik duraklarının kaldırılmasından İstanbul Büyükşehir Belediyesi kaldırdı. Tekrar en azından yedi tane durak değil de iki üç tane durak olsa bizim için de iyi olacak. Veya farklı ilçelerde, farklı semtlerde müzik durakları verilebilir ve biz müzisyen kartlarını istiyoruz. beş senedir bunun talebindeyiz. Her seferinde bir form dolduruluyor ve yine kartlarımız verilmiyor. Hani biz bu konuya bir açıklık gelsin istiyoruz.
Ama ben gördüm orada okuyorlardı şarkı.
Ya evet okuyor. Şu an tek durak var. O durak da kaldırıldı geçen gün.
Onlar yasal mı?
Yasal değil. Koşuşturmaca. on dakika on beş dakika kaçıyoruz.
Kimle?
Ya grup olarak ya polis arkadaşlardan hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Güzel bir şekilde uyarıyorlar. Onlar da olayın farkında. Çünkü biz oradan ekmek yiyoruz. Onlar da farkında. on beş dakika göz yumuyorlar. Ondan sonra mecburen yani onlar da amirlerinden emir aldıkları için geliyorlar. İzleyen bir yetkili varsa yardımcı olsa bu konuda. Biz kaymakamlığa da gittik. Orada müzisyenler olarak oturma eylemi de yaptık. Kaymakamlık valilikle beraber büyükşehire yönlendirdiler. Bu sefer büyükşehir bize dedi ki duraklarda müzik yapabilirsiniz. Bir gece saat on ikide duraklar kaldırıldı. Niye kaldırıldı? Biz belediyeye gittiğimiz zaman müzik yapabilirsiniz denildi. Büyükşehir Belediyesi kaldırdı bunları. O cadde zaten müzikle seviliyor. Oraya giden insanlar canlı müziği dinliyorlar. Bunu tekrar yaparlarsa memnun oluruz. Bu konuda bir isteğimiz bu da. Yani yapsalar güzel olur bizim için. Oturma eylemini yaptık. Biz hakkımız olan şeyi istedik. İranlı da gelip müziği yapıyor. İngiliz'i de gelip yapıyor. Farklı milletlerden gelip kendi kültürlerindeki, kimliğindeki o dillerini müzikleriyle beraber insanlara söylüyorlar, dile getiriyorlar. Bu güzel bir şey. Duraklara tekrar geri gelmesini isteriz.